Evet, hoş geldiniz arkadaş, örgü seven arkadaşlarım. Şimdi bıraktığımız yerden devam ediyorum. Buraya kadar ördüm. Şimdi arka ek yerlerini tam arkaya getirerekten ayarlıyorum patiğimi. Arkada kalıyor o. Ondan sonra şimdi bu önden 10 tane ilmek ayıracağız. Bir buradan, bir şuradan, bir buradan sayacağız bakalım şimdi kaç tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Şuradan bir tane daha gideceğiz. 10 olacak. Evet, ikisi şimdi süper. Bu şekilde böyle ayarlıyoruz. Arada 10 tane ilmek kalacak sevgili arkadaşlar. Şimdi ben buradaki tığımdaki ilmeğimi, sarı ilmeğimi hemen geçiriyorum ve çekiyorum. Bu taraftan geldiğimizde burayı yine sayacağız. Tekrar ya da iğne, belirli iğneyi de takabilirsiniz. Belirleyici iğnenizi. Ben şimdi bildiğim için orada duracağım gelince. Şimdi neredeyim? 2 zincir. Hemen bu aradakini tekrar örüyorum. Ve aradaki trabzanumu da hemen örüyorum. Ve normal örneğime devam edeceğim. Öbür tarafa gelene kadar. Şuradan ilmeğimi şöyle de alayım. Onu kaybedeyim. Kaybetmesek de keseceğiz. Şimdi normal örneğimizi örüyoruz. Oraya kadar. Oradan dönüşünde tek trabzan, ikili trabzan öreceğiz. Burada normal modelimizi örüyoruz gene. Evet. Burada arka olduğu için iki tane ilmeğimiz olmuş. Bunu örüyorum. Öbürünü örmeyeceğim. Onun üstüne bir tane. Şimdi atlıyorum gene buradakine.
Şimdi burayı örüyorum. Ve bunu da öreyim. Şurada bir duracağım. Ha, daha var. Daha bayağı var. Tamam. 10 tane kalana kadar 10 tane ilmek bırakacağız oradan. Evet arkadaşlar, 10 ilmeğimiz. 10 ilmeğimiz kalmak şartıyla. Aradaki ilmek unutabiliyoruz bazen, gözükmüyor gibi ama ör beni de diyor yani atladığımız zaman. Şimdi çok geldiğimizin farkındayım. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tanesini daha örmüyoruz. Evet. 10 tane ilmeğimiz burada kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 10 tane. Şimdi buradan normal iki zincir çekerek dönüş yapıyorum. Ve aynı yere bu sefer ikili trabzan olarak devam ediyorum. Evet, örneği bıraktık şimdi, örmeyi, modeli. Şimdi ikili trabzanla devam ediyorum. Topuğa geçtik şimdi. Evet. Topuk sırasındayız şimdi. Evet arkadaşlar, trabzonumuzu örüyoruz. 6 tane. 6 sıra öreceğiz bunu. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. da iplerimizi keseceğiz. Evet, 5 sıra örelim. Bu trabzon sıramızı 5 sıra örelim. Tekrar gelelim ve tekrar görüşelim arkadaşlar.